Akıllı arabalar. Merhaba Mimi. Bu bir ocak. Bununla arabalar kendilerine yemek yapabilirler. Yemek yapmak için gerekli olan şeyleri bulalım. Tencere, spatula, tava, kepçe. Ups! <laughs> Bu kasasındaki sebzeleri boşalttı. Teşekkür ederiz bu. Mimi bugün sebze çorbası yapacak. Sebzeleri tencereye koyalım. 2 tane pancar. 2 tane patates. 3 tane domates. 2 tane havuç. 2 tane lahana. Ve bir soğan. Ocağı açalım. Ve çorbayı kepçeyle karıştıralım. Bu otomattan top çıkartıyor. Topların içinde ne var? Tuzluk, Ve karabiberlik. Bu onları yanına alıyor. Çorbaya tuz ekleyelim. Resimde kim var? Bu Mimi. Mimi tencere için kapak seçiyor. Bu olur mu? Hayır, çok küçük. Ya bu? <laughs> O da küçük geldi. Geriye bir kapak kaldı. O oldu. Bu mavi arabanın adı Max. Max top havuzunda balık tutmaya çalışıyor. Yeşil balık. Kırmızı balık. Mavi balık. Mimi ocağa tava koyuyor. Kaç tane balık kızartacağız? 1, 2, 3. 3 tane balık kızartacağız. Onları çevirmek için spatula lazım.
Yemek hazır. Afiyet olsun arabalar. Akıllı arabalar.